Oy. Oğlum ben script miyim lan ben? Shorts? Oo burası feci shorts ha. Klip alsanıza.
Oy.
Ya kesti beni, amına koyacağım ya.
Tamam, öteki de vurduruyor. Kuleye alak mı lan?
Alalım. Kuleye vurun sadece. Adamı öldüremeyiz.
Yani al amına koyayım ya.
Açtığı alamete bak.
Ben binerim buna. Sen binme lan.
Diğerine git, diğerine git, diğerine, diğerine oğlum.
Lan niye
Yok abi adam çok kötü. Yemin ederim çok kötü ya. Az değil yani.
Vututututututu, vututu, vututu geliyor. Vutututu, engage koydum, engage koydum. Flashları aldım. Baba kaçan zi.
Kuleye kuleye helal lan sana oğlum, ne
Oğlum, ne güzel sürdü lan.
satayım, neymiş lan bu?
Güzel.
Tokyo Drift.
<laughs> 700 gol aldı ikisi de.
Bir tur daha, bir tur daha, bir tur daha.
İçeriden güzel değil mi?
Ha buna vur, buna vur bu sefer.
Furkan abi rahatta kal.
Mid tier 2'ye mi vuracaksın?
Bir tane daha, bir tane daha. Bir tane daha. Aa binemiyorum.
Ah flash attı.
Flash ultisi yok.
Dayı, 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 dayı.
Gelsin. Aha dayı
Oo. Ne oldu? Ne oldu? O ne oldu? Uzarken öldü adam. Uzar.
Mid'e gitsem ne olacak şimdi? At ultini, at ghost'unu. Aynen öyle. Klip al chat, klip al chat.
O da çok şımarmaya başladı. Abartıyor yani.
Daha bir şey yazmayın birbirinize. Sıkıntı yok. Herkes kendi halinde takılsın.
Tamam Drake'e kadar perma push atalım ya bence. Benim manamı korumam lazım ama biraz.
Burada bir şeyler oluyor. Güzellik karım canı az.
Ben buna şey yapıyorum. Ölme.
Okey.
Çevir dayı.
Oo.
Bravo.
Bozuk bozuk.
Ne yapıyor lan, bozduk.
Oh.